A Para ekranlarına hoş geldiniz. KOBİ platformuyla karşınızdayız. KOBİ'lere dair birçok konuyu konuşacağız. Birçok alt başlığı konuşacağız. Stüdyomuzda kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. HarmonyERP CEO'su Ahmet Enes Güneş. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, hoş buldum.
Şimdi oldukça önemli bir uygulamanız var. Öncelikle biraz HarmonyERP'yi konuşalım isterim.
Evet.
Neler yapıyorsunuz, faaliyetleriniz neler, oradan başlayalım.
Evet, HarmonyERP üretim sektörüne odaklı bir muhasebe, tedarik zinciri gibi tüm ticari fonksiyonları içeren bir ERP platformu olarak yaklaşık 20 sene önce kurulmuş bir firma. İmalat sektöründen mobilya, makine, metal, savunma sanayi, otomotiv gibi birçok alandan firmaya tüm iş çözümlerini, tüm iş süreçlerini satın almadan müşteriye takibine, satıştan üretime, kaliteye, izlenebilirlik gibi tüm fonksiyonları, hatta üretim sahalarının yönetimine kadar tüm fonksiyonları içeren çözümler sunuyoruz.
Tabii bir yandan şimdi artık yapay zekalar konuşulmaya başlandı. Buna dair birçok çalışma yürütülüyor. Dijitalleşme aslında en hızlı dönüşen ve her anlamda özellikle finans sektöründe önemli şekilde dönüşen ve araçları kullanılan bir bölüm. Biraz burayı konuşalım. Neler yapılıyor? Özellikle dijitalleşmeye dair neler, belki yapay zekalar bu süreçte çok daha hızlı hayatımızda yer alacak. Biraz burayı konuşalım.
Tabii dijital dönüşüm özellikle bulunduğumuz çağda artık dönüşümlerin çok hızlı gerçekleştiği, artık birkaç yıl içerisinde önceki yıllardaki 20-30 yıl, 100 yılda ilerlenen mesafelerin birkaç yılda ilerlendiği bir dönemdeyiz. İşte ChatGPT çıktı, birkaç yıl olmadı bile, bir yıl içerisinde milyarlarca, yüz milyarlarca dolarlık bir ekonomi oluşturdu. O yüzden de artık geleneksel yöntemlerle üretmek yine devam etse de bunu pazara ulaştırmak, müşteriye ulaştırmak, bundan kar edebilmek için mutlaka dijital imkanları kullanmak gerekiyor. Müşterinin beklentisini hızlı takip edebilmek için, ihtiyaca yönelik doğru ürünleri üretebilmek için, doğru stok seviyelerinde üretebilmek için, müşterinin talebini tahmin edebilmek için ya da müşteriye özelleştirebilmek için yapay zeka teknolojilerinin, optimizasyon teknolojilerinin, makine öğrenme teknolojilerinin hepsinin kullanılması gerekiyor. Bunların da tabii ki bir raftan ürün alıp da içeriye monte eder gibi değil, bir strateji çerçevesinde önce olgunluk seviyesine göre şirketlerin, önce içeride kağıtla yürüyen süreçlerin, manuel yürüyen süreçlerin, darboğaz haline gelen süreçlerin önce tespit edilmesi, bunların dijital ortama aktarılması, bunlardaki darboğazların önce süreçsel, sonra da uygulamalar ya da fonksiyon olarak ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunların tamamını da Yerli birçok çözüm var. Biz bunlardan bir tanesi olarak firmalara hem danışmanlık olarak, yani manuel yürüyen süreçlerde, elle yapılan işlerde bunların artık otomatik yapılabildiğini, <clears throat> çeşitli yazılım robotlarıyla ya da gerçekten sahada fiziki robotlarla ya da otomatik olarak bilgi kaynağından doğru veriyi toplayarak artık manuel elle yapılan, orada sahada bir personelle yapılan işlerin otomatik yapılabildiğini önce gösteriyoruz. Bunların daha sonra firmaların süreçlerini adapte edecek şekilde yazılımlarımızı konumlandırıyoruz.
Bir taraftan da tabii dijitalleşme çok önemli. Özellikle KOBİ'ler açısından çok önemli. Şimdi büyük işletmeler biraz daha hızlı dijitalleşebiliyorlar. Daha kolay adaptasyon sağlanıyor. Ama KOBİ'lerde bu biraz daha yavaş ve Türkiye ekonomisinde çok önemli bir kısmı KOBİ. Aslında onların dijitalleşmesi, verimliliğinin bu anlamda hem zaman maliyetinin hem finansal maliyetinin azalması açısından oldukça önemli. Biraz burayı da konuşalım.
Tabii. KOBİ'lerin dijitalleşmesinde aslında kamunun düzenleyici uygulamalarının çok büyük katkısı var. 10 yıl önce yaklaşık getirilen e-fatura düzenlemesiyle, e-arşiv düzenlemesiyle, bunların limitlerinin gittikçe daraltılmasıyla, hatta son bu yıl içerisinde artık ödemelerde 5000 TL, 7000 TL gibi limitlerin üzerindeki tüm ödemelerin artık nakit yerine elektronik yöntemlerle, kartla ya da havaleyle yapılması gibi yöntemler, düzenlemeler sayesinde KOBİ'ler zaten artık mecbur kalıyorlar bu düzenlemeler adapte olmaya. Bu KOBİ'ler tarafında da aslında daha az personelle muhasebede cari hareketleri takip edecek, bankaların hesaplarını tek tek takip edecek ya da elle para taşıyacak muhtemetleri vesaire gibi insanları konumlandırmaları ihtiyaçlarını ortadan kaldırmış oluyor. Bunlar çok büyük katkı sağlıyor. Bu içeriden de aslında üretimdeki dönüşümü takip eden, üretimdeki ihtiyaçları takip eden personel de bu taleplerle geliyor. Burada çok hızlı yol alıyoruz ülke olarak.
Tabii bir yandan da nasıl kolaylıklar sağlıyor bunu da konuşalım.
Evet.
Özellikle nasıl avantajları var bu tarz uygulamalar çünkü oldukça önemli ve biraz önce söylediğim gibi hem zamandan hem finansal maliyet açısından aslında baktığımızda çok daha avantajlar sağlanıyor.
Tabii.
Burayı da konuşalım biraz.
Tabii. Örneğin eski usulde çalışan bir ortamda müşteriden siparişin alınması bir formlara, eski işte form doldurulur, hangi üründen kaç adet aldığını. Daha sonra içeride bunları birileri işleme alır. Daha sonra teyit edilir, imzalar alınır, bu evraklar bir yerlere kaydedilir. Telefonlarla atölyeye, dışarıya ürün adetleri sorulur. Şu malzemeden sipariş aldım, ham maddelerim yeterince var mı, ne zaman gelecek, takipleri elle yapılırdı. Şimdi bunların tek noktadan, müşteriden daha sipariş alırken ne zaman teslim edilebileceğini, hangi ham madde elde var, hangi terminle, fiyatlarda bir değişiklik varsa bunların içerideki üretim maliyetini hesaplayan ekibin sahaya da haftalık döngülerle değil anlık olarak Özel bir sipariş geldiğinde biz buna bir çalışalım, size fiyat dönelim, proje yapalım vesaire değil. Anlık olarak çalışmasını, fiyat çalışabilmesini, termin verebilmesini, o taahhütle ön ödeme alabilmesini sağlıyor. Bu sayede firma önünü çok daha net görebiliyor firmalar. Entegre çalıştıkları üst yükleniciler varsa, işte savunma sanayinde özellikle üst firmalar yüklenicilerine siparişleri belli terminlerle veriyor ve doğru takip edilmesini, doğru maliyetle gelmesini bekliyor. Bunları artık arada birilerinin telefon trafiğiyle ya da evrak takibiyle bu kalite formlarının vesaire elle doldurması gibi süreçler yerine otomatik olarak yürümesini sağlıyor. Daha büyük bir kısım pazar yerlerinden e-ticarette artık 2030'larda piyasanın, yani ticaretin %50'den fazlasının online ticaretle dönmesi bekleniyor. Bu dönüşüm olurken siparişlerin otomatik olarak üretim ekiplerine ya da sevk ekiplerine gelmesi, tahsilatların otomatik gelmesi, müşteriden satış sonrası hizmet talepleri geldiği zaman bunların içeriye vakit geçirmeden, vakit kaybetmeden gelmesi hem müşteri memnuniyetini arttırıyor hem de içerideki finansal verimliliği arttırıyor. Bu faydalar da işletmelerin yeni dönüşen ekonomiye adaptasyon kabiliyetlerini arttırmış oluyor.
Bir yandan da özellikle belli sektörlere bu anlamda uyumlaştırılma ve sektörlere destek de söz konusu. Başta savunma sanayi. Burayı da biraz konuşalım.
Tabii savunma sanayinde yaklaşık 20 müşterimiz var. Geçtiğimiz yıl odaklandık. Ankara'da bir çözüm ortağımızla birlikte. Savunma sanayinde son 10 senede ülkemiz çok büyük mesafe kat etti. Savunma sanayi bütün dünyada olduğu gibi bizde de bir ekosistem oyunu. Yani tek başına birkaç firmayla, kamunun gücüyle değil, bunların işbirliğiyle, alt yüklenicilerle, orta seviyedeki sistem entegratörleriyle birlikte yürüyor. Burada da biz Aselsan gibi, Roketsan gibi büyük firmaların tedarikçileriyle hem tedarikçi yönetimi de destek sağlıyoruz. Siparişlerinin doğru zamanda aktarılması, içerideki üretimlerin doğru takip edilmesi, kalite süreçlerinin doğru dokümante edilmesini sağlıyoruz. Bu sayede hem yüklenicilerinin, tedarikçilerinin, partnerlerinin kapasitesini doğru takip edebiliyorlar. Hem siparişlerini doğru takip edebiliyorlar. Bu firmalar da işlerine odaklanıp finans tarafındaki zorunluluklarını çok kolay şekilde yönetebilmiş oluyorlar.
2024 yılını artık bitiriyoruz. Nasıl geçti diye tabii ki hem sektör açısından hem sizin açınızdan sormak isterim.
Evet.
Ve 2025 yılı için nasıl projeleriniz var, onları da konuşalım.
Evet. 2024 yılı genel ekonomik durumla, ekonomik sıkılaştırmayla paralel şekilde bizim sektörümüzde de stabil bir şekilde devam etti diyebiliriz. Son çeyrekte çok büyük bir hızlanma görüyoruz. Güvenin artık sahaya indiğini, yani güven tesis edildiğini, 2025 projeksiyonunun çoğu firma için pozitif olduğunu, bilhassa ikinci yarıda artık daha genişleyeceğini öngörüyoruz. Buna paralel olarak da firmaların da dijital dönüşüm ihtiyaçları, bu tarafa yapacakları yatırımların artacağını öngörüyoruz. Burada ekosistem şeklinde, yani finansal çözümler, pazar yeri çözümleri, e-devlet çözümleri, saha yönetimi çözümleri, IoT çözümleri, yapay zeka çözümleri aslında toplu halde bir teveccüh görüyor firmalardan, sektörün genel durumuna bağlı olarak. 2025'te bu tarafta büyük bir hızlanma olacağını öngörüyoruz. Biz de özellikle globalde oluşan bir bulut dönüşümü, bulut altyapı dönüşümü var. Artık bulut teknolojisini KOBİ'ler de kullanmaya başladı. Biz de bulut ürünlerimizi de konumlandırdık bu yıl içerisinde. Önümüzdeki sene bu alanda da çok hızlı bir ilerleme olacağını öngörüyoruz.
Tabii bu süreçte özellikle yenilikler de eşlik edecek ve önümüzdeki dönemde, özellikle önümüzdeki günlerde yapay zekaya başta olmak üzere birçok yenilik öngörülüyor. Bunlara beklentilerinizi soralım. Ne türden yeniliklerle karşılaşılacak? Bu dönüşüm aslında nasıl tamamlanacak, onu da konuşalım.
Tabii yapay zeka tarafında şimdiye kadar örneğin faturaların, fişlerin sistemlere otomatik girilmesi, görüntü izleme teknolojileriyle, ürünlerin tanımlanması, ürün tahmin, talep tahminlerinin yapılması gibi birçok proje yapıldı. Rota optimizasyonu gibi projeler yapılıyor. Bunların daha yaygınlaşmasını, müşteri tarafında bunlar genelde büyük işletmelerde şu ana kadar sizin de başta söylediğiniz gibi konum almış durumda. Bunların artık KOBİ seviyesine gelmesini, bu müşterilerine ürün ulaştırırken ya da ürün fiyatlaması yaparken ya da ürünlerin hangi ürünleri odaklanacağını belirlerken yapay zeka teknolojilerini daha fazla kullanmayı talep edeceklerini öngörüyoruz. Biz de buna uygun şekilde modüller geliştiriyoruz. Bu şekilde bir dönüşümü öngörüyoruz.
Son olarak ilave etmek istediğiniz noktalar varsa onları da alalım.
Önümüzde çok hızlı bir dönem var. 2025 dünya ekonomisi açısından da çok olumlu geçeceği öngörülüyor. Biz de bu dönemde tüm işletmelere, KOBİ'lere ve büyük işletmelere dijital dönüşüm alanında, tüm teknoloji alanında altyapı dönüşüm hizmetleri sağlamayı hedefliyoruz. Vaktiniz için teşekkür ediyorum.
HarmonyERP CEO'su Ahmet Enes Güneş, efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.